Kim önce patlatırsa ona çikolata vereceğim.
Anne çok korkuyorum. Yine yedim.
Aşkım ne olacak? Balon bu ya, neye korkuyorsun? Hayır, yine tabii ki de kolay, çabuk patlar. Bak Erva gibi, Erva hiç korkmuyor bak. Hem de senin altındaki çabuk patlar bak. Onu daha çok şişirdim ben. Vallahi bak gerçekten.
Korkuyorum bak.
Gerçekten <laughs> korkuyor musun? Bir kere bir tanesini patlatayım mı? Hadi gel korkma, tamam mı? Ya da iğneyle. Kim daha çok patlatırsa bırak Erva yere. Yere bırak. Anne. Ay geldi, dur. <laughs> Erva. Kim çok patlatırsa onu vereceğim. Erva çabuk ol. Erva çabuk ol. Çabuk ol. <laughs> Erva çikolata kazandı. Aferin kızıma. İkiniz de hak ettiniz bunu. Bir tane ver kardeşine.
Burada.
Al Erva.
Burada.
Korktunuz mu? <laughs> Ama Erva bir tane patlattı. Sen kaç tane patlattın?
Bir, iki, üç, dört, altı, yedi.
Altı tane vardı. Evet, sen beş tane patlattın. Erva da bir tane.
Aa, orada ne var?
Balonlar patladı.
Orada ne var? Orada patlatayım.
O küçük. Onu yiyeyim biraz bari. <gasps> Nerede çiğ köfteler? Aa, Sait, neredesin? <gasps> İnanmıyorum. Kim yedi bu çiğ köfteleri?
Ben yedim attım zaten.
<gasps> Ben ne kadar karnım acıkmıştı. Kendime sipariş etmiştim. Hepsini sen yemişsin Sait. Bir de gizli gizli beni hiç çağırmamışsın.
Almadım ki hiç.
<gasps> Bir de hepsini yemişsin. Bakar mısın? Bunları bile yemişsin ya.
Yememiştim.
İçecekleri de bitirmişsin. Neden yedin? Hani beraber yiyecektik? Bir nar ekşisi mi veriyorsun bana? Bunu mu yiyeyim sadece? Bununla mı karnımı doyurayım? İnanamıyorum sana Sait ya. Sana inanamıyorum ya. Benden gizli çiğ köfte mi yemişsin ya? Bu nedir ya? <laughs> Allah Allah. Limonlara bak, limonları bile yemişsin, bakar mısın? Limon sevmeyen adam limon bile yemiş. Marul sevmeyen adam marulu da yemiş. Acı sos ek bırakmışsın ya. Bir nar ekşisi bir de acı sos bırakmışsın. E onlarla karnımı doyururum, ekmeğe sürerim, ne yapalım?
Al sana.
Sana inanamıyorum.
Al.
Nasıl aldın sen, nasıl gördün?
Aldım işte. Al.
İnanmıyorum. Sen de mi yedin yoksa? Sen bak hala bak bak izler duruyor. İzler duruyor bak, ağzına bak, ağza bak. Nasıl kirli. Masayı da ye, kemir kemir. Hala yiyor, utanmaz bak, hala yiyor. İnsaf ya, insan bir der birazcık anneme bırakayım ya. Ya bakar mısınız? Hiçbir şey bırakmamış bana ya. Ay belki şunu sallayayım, içinde içecek var. <laughs>
<laughs> Yok ya.
Oh oh, biri meyve suyunu içmiş, biri içeceğini ice, ice tea'sini içmiş. Oh.
Anne.
Vallahi helal olsun. Benden gizli gizli. <laughs> <laughs> Ya Sait ya.
Hadi.
Çabuk bana git al hadi. Git bana al. Git bana al hadi. Koş. Gidip bana alacaksın. Bana ne? Bana alacaksın. <laughs> Neyse şaka yaptım. Ben onları sizin için almıştım. Kendim ben de yiyecektim biraz ama bir şey olmaz.
Geliyorum.
Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya.
Alıyorum.
O ne?
Koca pizza. Pizza.
Pizza mı? Bu bir oyun say. Sen de beni kandırıyorsun ya.
Hayır baksana pizza. Ya.
İnanmıyorum sana. Aa, hepsi. <laughs> Topla onları çabuk, sen toplayacaksın. Sen dağıttın. Topla onları. Gel buraya. Buraya gel. Gel.
Yeah.
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Erva sen de. Topla onları hadi. Hadi. Sen de hadi. Abine yardım et, topla onları. Hadi miniğim.